Merhabalar, ikinci videoyla karşınızdayım. Umarım ilk videoyu beğenmişsinizdir. Hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli ve hala heyecanlıyım. Dedim ki bugün ne yapsak ne yapsak ve sadece pompalıyla oynamaya karar verdim. Biraz zor olacak ama çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım takımdakiler çok kızmaz bana. O zaman hazırsak başlayalım. Killjoy'la yoluma devam etmek istiyorum.
Pompalı killjoy.
<laughs> Pompik Killjoy. Koş bakayım. Koş bakalım. Ay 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 ay.
Beni tek bıraktın.
Ay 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 ay. Ente ente ente.
Vay. Neydi?
Enti.
Ne neydi?
Nasıl bir ses lan?
Beğenmedin mi sesimi?
Değişik.
Değişik mi?
Evet.
Geliyor burası. Allah kahretmesin ya. Yedim bunun körünü.
Mit mit mit.
Kimmiş o, ben vurayım onu.
Onunla mı? Elindekiyle mi?
Evet. Bana güvenir misin biraz?
İkisi de orada.
Bak şimdi. İzle beni.
Oy.
Bana güveniyor musun artık?
Güveniyorum.
Selam ol, hadi kill yarış. Pompalıyla.
Kill yarışı. Tamam. Hadi. Bir anda konsept değişti.
Ama bir yargı dağıttım ben de orada yani.
Eline sağlık. Çok iyisin. Ne çektin?
Teşekkür ederim.
Judge.
Pompalı.
Tamam. Hadi bakalım. Operatörü pompikle nasıl vurayım?
Boş ver.
Jet aldın. Sana çok güveniyorum.
Pastaneleri gibi buradan uzağa doğru.
Çok yanık sesin ya valla.
Agam yedi yirmi dört acı yiyik la olsun o kadar yanık.
Ben de çok acı çektim. Sesim yanıktır.
Aga be.
Abi abi.
Ya o!
<chuckles>
Bunun körünü hep yiyorum. Ya of! Hayır hayır. Kim o bize güvenmeyen?
Ben başlatmadım ama ben verdim.
Aşk olsun. Üzdün beni.
Olmasın kanks.
Alacağız hadi.
Ne geldiyse başımıza ondan geldi.
Ah be.
Ay pardon pardon.
Sen beni mi trollüyorsun? Gel buraya.
Kaymasaydın iyiydi be.
<laughs> Yanlışlıkla.
Geldi. Helal.
Hemen orada.
Gördün.
Oy.
Ah be.
üç kilo almışım ya.
Enti. Geçtin mi beni? Of.
Takımı geçtim.
Açıyorum ultiyi ya. Kill yarışı. Geliyor geliyor.
Gir. Beni bekliyor ya. Böyle bir şey yok ki. Düşman.
Ay. Operation. Helal.
Oo.
Saf dışı bırakmam gerekiyordu.
<laughs>
<laughs>
Ha gelecek. Aa Türk Türk.
Ya çaldı Reyna.
Şeyde mutfakta.
Ya.
Haluk mutfak.
Oo. Fark attım.
O kadar sinsi sinsi gidiyordum.
Fark attım ki.
Ah. Yuh.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
Geçeceğim ki şimdi seni.
Manitalar paparazzi.
Attım. Açtım.
La oğlum niye caç alıp
Biraz geç oldu.
Ya geçtin beni.
duruyorsunuz siz lan?
Ya ben diğer silahları çok iyi oynuyorum. Biraz pompalıyı geliştirmek istiyorum o yüzden.
Vıy.
Neon da benim kardeşim. O da benden özenip alıyor işte.
Evet evet.
Vıy.
Hadi sen de al. Çok güzel.
Param yok ki.
Ah be.
Vıy.
Ay yine yedim bunun körünü. Ya of yeter.
Arkamız geldi.
Ula beni bekliymiş adamlar lan.
Allah.
Nasıl ölmedi kanks?
Anlamadım.
<laughs> Kaçamadım.
Oğlum adamın beynine beynine vurdu. Vıy.
Bana güveniyor musun?
Enjoy.
Güveniyor musun?
Sen de zengin sesi var.
Zengin sesine.
Neye benziyor zengin sesi?
Ciddiyim bak. Aa buna işte konuş.
<laughs> Zengin sesi ne?
Ben her gün zengin sanıyorum.
Mesve git öl bakayım. Ölsene be. Şu küreyi almam lazım. Ulti açacağım. Ultiyi açıyorum.
Ben bir kill daha yazdım abi. Abi.
Yapma ya.
Bro gerek yok.
Yapamayacağım.
Probis.
Ah.
Gerek yok babuş.
Ba bas ultiyi, bas ultiyi.
Soner.
Titriyecekler.
Helal sana. Çok iyisin.
Yap yap titriyecekler yap. Yap yap yap. Çabuk çabuk çabuk. Yap lan yap.
Ultiyi bas ultiyi.
Eşek seni. Nereye hadi
Hadi
Ben en az bir alacağım ya.
içelim.
içelim.
İçelim her gece.
Her gece. Help me.
Geldim geldim.
<laughs> Adam nereden çıktı?
Çıkmayacağım. Çok korkuyorum.
Ölmeyeceğim.
Zenginler geğirmez tabii ki, saçma.
<laughs> Trik de mi olmuşsunuz? İshal de mi olmuşsunuz?
Mit var, mit var, mit var. Kaç.
Onlara karşı. Hop bir kill.
Aa vur la çık çık hepsi orada.
Yapma be. Kill çalacaksın değil mi? Sen git öl de.
Yok, bura benim mekan.
<laughs>
Oo.
Hepsi mi be la?
Hayır.
Arkanda adam.
<laughs> Aa var.
Ya çık çık.
Geliyorlar.
Mid girdi mid mid.
Ah be. Ya ikinci kill gelmiyor bir de. İnşallah ölürsün Mesbe.
Tövbe tövbe. O ne lan?
Olsun be. <laughs>
Nasıl dönüş?
Ula omuzundan vurdun. Oğlum normal silah alın ya. O zaman izleyin beyler.
Zengin olmak her şeye yetmiyor işte. Görüyor musun?
Hadi bir, bir posta pompalayayım senin için killjoy.
Hadi bela bela.
Bela bela.
Hayır. Mit var. Hayır ya.
Ben at.
Çaldın. Çaldın Mesbe.
Yo, öyle bir şey yok.
Çaldın. Baiter.
<laughs>
Ah be.
G G.
Şuraya ne ikidir ölüyorum ultide.
Elinize sağlık. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Ben hem eğlendim hem biraz zorlandım açıkçası. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakınız.